Ruhunu şeytana teslim eden ilk canlı yılandır. O yüzden yılanların ne eli ne de ayağı vardır. Bu yıl çöplük yılan kaynıyor. Korkumdan evde süt pişiremiyorum. Kokuyu alan yılan püskürüp geliyor.
Bize derlerdi ki mezarların içinde altın var. Ermeniler kaçarken gizlemişler. Biz de her gün bir mezar açıyorduk. İşlerinden ne altın ne de başka bir şey çıkıyordu. Bir gün...
Yeter lan!
Ne var ya, ne kızıyorsun, ne var bunda?
İzo. Hani şu geline sulanan İzo. Oğlu gebertti ya. Sen söylemiştin. Benim ona yapacağım oğlu yaptı da elim onu pis kanla bulamaktan kurtardı.
Ne? Senin İzo'yla ne alıp veremediğin oldu ki? Onu doğru düzgün tanımazsın bile.
Neyse.
Ne oldu İzo'yla aranda?
Boş ver, anlatamam.
Ok atıp da yayı gizleme.
Sana güvenemem. İdris nereden bilecek radyoyu çöplükte bulduğumuzu?
O bilir, o bilir.
Senin şu abin kadar korkan da görmedim hayatımda Aymelek.
Aman ben karışmam sizin işinize. İki deli ne yaparsanız yapın.
Allah!
Gidin lan.
Bırak gelsinler 2'ye 2.
Gitme bir daha. Aa! Aa! Yaralandım İsrail'i, bıçakladılar.
Deseler ki bana bir canın var ona ver. Veririm.
İnsanı sev. Ama acıma.